İki futbolcu Mevlüt Erdinç beş aydır eşinden haber alamadığını ve çocuklarını göremediğini söyledi. Eşinin kendisine şantaj yaparak para istediğini belirten Erdinç, eşimin ailesi beni arayarak çocukların benim olmadığını söyledi. Sürekli şehir dışında olduğum için D N A testi talep ettim. Kabul etmediler ve çocuklarımı göstermiyorlar dedi. Eşine elektronik posta yoluyla ulaştığını belirten Erdinç, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şunları kaydetti. Hesabıma bir milyon avro yatıracağımı söyledim. Bunun ardından cumartesi günü oğlum beni görüntülü aradı. Kariyerimin başında benimle evlenen ve kariyerime son verdiğim günün ertesi günü benden ayrılma kararı alan bugüne kadar çok sevdiğim eşim para için hiçbir zaman çok değer verdiğim bir, eşi, bir şey olmadı. Çocuklarım anne, anneleri hiçbir zaman yokluk görmediler ve bundan sonra da görmeyecekler. Çünkü benim değerlerim böyle. Üzerime düşen sorumlulukları yerine getirmeye devam edeceğim. Para önemsiz benim için dedi. Ve ünlü ismin eşinin çocuklarının kendisinden olmadığını söyledi ve D N A testi istediğini de açıkladı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli sayfalar.